Eğitim diyorsunuz sürekli.
Evet.
Görüyoruz bir takım cemaatler yurt içinde ve yurt dışında bir takım eğitim kurumları oluşturarak böyle bir faaliyet gösteriyorlar. Ne derece amacına ulaşıyor bu da tartışılır tabii ama sizin böyle bir gayretiniz var mı? İşte köy okulu olmayan köylere okul yapmak veya yurt dışındaki insanları eğitebilme adına bu sektörle ilgilenmek gibi bir çabanız söz konusu oldu.
Bizim kadar e, evet, evet.
Veya o kadar sermayemiz yok mu <laughs> diyorsunuz?
E, dünyayı okul haline getiren, dünya çapında bu kadar eğitim yapan hiçbir cemaat yoktur. Ve hiçbir e, kurum veyahut kuruluş yoktur. Ve hiçbir arkadaş grubu yoktur. Bizim kadar güçlü, e, kültürel propaganda, güçlü çalışma yapan, e, güçlü kitap dağıtımı yapan bir kuruluş ben hatırlamıyorum. Yani sırf bu yıl şu ana kadar kırk milyon kitap ücretsiz internetten indirildi. Sırf internette indirilen miktar bu. Yani hangi e, cemaat, hangi kuruluş bunu yapabilir? E, milyonlarca kitap yine satıldı. On binlerce kitap ücretsiz dağıtıldı. Ve devam ediyor bu.
Bu, bunlar sizin kitaplarınız mı yoksa benim söylediğim bir üst boyut, yani ders kitapları dağıtmak gibi, işte az önce ifade ettiğiniz kömür, gıda falan dediniz.
Benim kitaplarım. Evet.
Ama eğitim noktasında baktığınızda ücretsiz öğrenci okutmak gibi, burs vermek gibi veya okul açmak gibi bir çabanız var mı?
Hmm. O yönde bir faaliyetimiz olmadı. Ama bizim için en acil şey imani eğitimdir. Yani iman olmayan bir insanın eğitilse de o eğitimden bir fayda elde edebileceğine ben inanmıyorum. Önce imanının kurtulması, imanının güçlü hale gelmesi gerekiyor ki aldığı eğitim ona olumlu etki.